Abi köyde dedem kullanacak. İki ayda bir de merkeze inecek.
Evet.
Ne önerir?
Deden hangi köyde oturuyor yavrum? Mersin'in Mezitli ilçesinde mi yoksa Erzurum'un İspir ilçesinde mi oturuyor?
Biri Mersin'de, biri Erzurum'da.
<laughs> Sende de maşallah iyi dedeler varmış. Erzurum'daki dededen için dünyanın sonunu görecek arabalar serisinden Suzuki Swift. Genel olarak hiçbir arızası kayıtlara geçmemiş. Bir tek T N T'nin çok derinlerinde A B S ile ilgili bir sıkıntı yaşamış. Onun haricinde kronik bir sorunu olmayan, işte kışın çok kolay çalışabilen bir araba. Bir üç olmasına rağmen dört silindirli doksan iki beygir motora sahip. yüz yetmiş beş son hızı var arabanın. Yani yürümez gibisinden de düşünmeyin. Uzun yolda da çok keyifli. İşin garip yanı. İşte bu araba iyi örneklerinden bir tanesi. Orijinal altmış bin kilometrede hatasız, darbesiz, değişensiz. Genel anlamda da böyle iptidai şartlarla otomobile çok uğraşmayı istemeyen insanlar için veya işte doğuda, güneydoğuda görev yapanlar için dört çarpı dört versiyon dersen dört çarpı dört de var.
<laughs> Yeter.
Aynı arabanın aynı güçte dört çarpı dört. Yani onu yapan mühendisler işte ne akla hizmet yaptı. Belki de İskandinavya ülkeleri için satılsın diye yapmış olabilir. Çünkü bunlarda da şöyle bir durum var. Ben geçen sene işte Subaru'da da yaşadım karda. dört çeker tamam karda gider ama altında kar yüksekliği olduğu zaman lastikler boşa düşüyor, kalıyor. Ama buz şartlarında falan gayet iş görür.